Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Adem. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir DLS 22 var. Şurada göstereyim bir saniye. Bakın şurada bir DLS 22 var. O nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar Chrome'a giriyorsunuz. Burada bir saniye. DLS 22 APK yazıyorsunuz. Buradan iniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu top Android Pro.com'a tıklıyorsunuz. Arkadaşlar tamamen ücretsiz deniyor. Ben bunu yapın diye gösteriyorum. Buradan aşağı iniyorsunuz. İndiniz. Şöyle ama değil. Buradan indik, indik, indik. Sonra yukarı çıkıyoruz. Öyle oluyor çünkü. Bir saniye. Yukarıdayız. Şimdi şurada bağlantıları indir var. Şimdi geldi. Bak şuna tıklıyoruz. Buna tıkladık. Geldi. İndik aşağı. Bekliyoruz. APK OBB veri indirmeye tıklıyoruz. İndik aşağı tekrar. Buradan arkadaşlar şuna tıklıyoruz. APK'ya tıklıyoruz. Archiver Pro APK indire değil. Buradan APK'ya tıklıyoruz. Buradan buna tıklıyoruz. Get Signet yazıyor. Buna tıkladık. Tamam diyoruz. Buradan bekliyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen inince videoyu geri açacağım. Evet arkadaşlar indi. Aç'a tıklıyorsunuz.
Aa dur, bir yanlış yüklemişiz. Arkadaşlar bunu siliyoruz. Arkadaşlar ben FTS'yi indirmişim onun yerine. Şimdi hemen buraya yazıyorsunuz. DLS 22 APK download 2333 nokta media free yazıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Şuradan hemen buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. APK indir kulüp. Buradan hemen APK indire tıklıyorsunuz. İndirme linkleri bekleyin 3 saniye, 2 saniye. Hem APK hemen indire tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Dosyayı indir. Buradan tamam diyorsunuz. Ayrıntılar. Burada iniyor arkadaşlar. Ben hemen inince yine açacağım. Evet arkadaşlar, dosyamız indi. Buna tıklıyorsunuz. Sonra buradan ben RS dosyamızı yalnızca bir dakika. Buradan sonra çıkıyorsunuz. Tekrar çıkıyorsunuz. Burada RS dosya yöneticisi. Bir sonraki videoda RS dosya yöneticisi nasıl indirilir onu göstereceğim. Buradan indire tıklıyorsunuz. Buradan indirdiğimiz dosyayı, yani buna tıklıyorsunuz. İndirdiğimiz dosya burada. Tıkladık. Buradan Google Play değil, buradan yükleye tıklıyorsunuz. Buradan da yükleye tıklıyorsunuz. İniyor zaten buradan. Uygulama yüklendi. Aç'a tıklıyorsunuz. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim eskiler var. Ben Liverpool yapmıştım en son. Ben devam et. Gördüğünüz gibi oyun burada. Burada Neymar, burada Mbappe, burada Messi var. Bu kim bilmiyorum. Burada buraya tıklayınca arkadaşlar benim hepsi 100, ben hepsini bastım.
Bakın burada formalar. Formaları kendiniz indiriyorsunuz arkadaşlar. Onu ben bir videomda göstermiştim. O videoda sadece 2019 bütün şeylerde yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben Bundesliga ligindeyim. Bakın burada var. Burada Bundesliga ligi var. Şurada çok küçük Bundesliga yazıyor. Orada ben Bundesliga ligindeyim şu an. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da hepinizi çok seviyorum. Bay bay.